Fire Tower. Belçikalı Arnold firmasının bu ürünü sayesinde şehirden uzaktayken ateş yakmanız hiç de zor olmayacak. Fire Tower paslanmaz çelikten yapılmış katlanır bir brülördür. Yaklaşık yedi yüz gram ağırlığındaki bu kompakt ve hafif ürün bir sırt çantasında rahatça taşınabilir. Bir diğer yandan bu cihazın kule şeklinde olmasının bir sebebi var. Bu kule şekli doğal hava akışlarının oluşması nedeniyle alevin daha hızlı tutuşmasına yardımcı oluyor ve içeride alevin sıcaklığını arttıran ve duman miktarını azaltan bir hava cebinin oluşmasını sağlıyor. Fire Tower yemek pişirmek ve ısınmak için oldukça ideal bir ürün ve fiyatı yalnızca seksen dokuz dolar. Bundle. Şimdi sizlere mobil uygulamayla çalışan ve içindeki sıcaklığı kendi kendine ayarlayabilen dünyanın ilk akıllı uyku tulumundan bahsedeceğiz. Bundle tamamen kendine ait bir pile sahiptir ve bu pili yolculuktan önce şarj etmeniz gerekir. Öyle ki ısıtıcının dört gece boyunca sorunsuz bir şekilde çalışması için tam bir pil şarjı yeterlidir ve yerleşik güneş panelinin yardımıyla bu süre daha da uzayabilir. Siz uyurken özel sensörler çantanın içindeki sıcaklığı izler ve kullanıcının mobil uygulamada ayarladığı sıcaklıkları korumak için ısıtma elementlerini kontrol eder. Ürünün bir diğer avantajı sıcaklığı ayrı ayrı ayarlanabilen tam üç ısıtma faktörüne sahip olmasıdır. Bundle'ın fiyatı üç yüz dolardan başlıyor. Nemo Heliopolis. Şehirden uzakta bir yürüyüşe çıktığınızda genellikle kendi kişisel alanınıza sahip olamazsınız. Amerikan şirket Nemo Equipment'ın ürettiği Heliopolis ise tam olarak bu eksikliği telafi edebiliyor. Küçük bir çantaya sığabilen bu portatif duş, altmış sekiz santimetre uzunluğunda ve sadece üç nokta sekiz kilogram ağırlığındadır. Dahası ürün herhangi bir özel alet gerektirmeden tek kişi tarafından kolayca monte edilebilir. Bu güvenli özel duş kabinini kurmak için ihtiyacınız olan her şey iki yüz elli dolarlık fiyata dahildir. Gosun Chillest. Şimdi çalışmak için buza ihtiyaç duymayan gerçek bir portatif kamp buzdolabından bahsedeceğiz. Amerikan Gosun firmasına ait Chilliest, pil, elektrik veya iki yüz dolar karşılığında satın alınabilen güneş panelleriyle çalışıyor. Chilliest'ın kendi fiyatı ise dokuz yüz dolar. Ayrıca akıllı bir tasarıma sahip olan kasa, teleskopik kulp, şişe açacağı, çanta asmak için kancalar ve kesme tahtasından tasarruf sağlayan düz bir kapak gibi birçok kullanışlı detaya sahip. İçerideki sıcaklıksa eksi yirmi ila artı yirmi derece arasında ayarlanabiliyor.
Jetboil Genesis. Amerikan şirket Jetboil'un uzmanları iki brülörlü bir sobayı yirmi beş santimlik bir alete sığdırmayı başardılar. Genesis kamp ocağı kompakt bir portatif tasarıma sahiptir ve bu nedenle taşınması son derece kolaydır. Sadece altı virgül iki kilo ağırlığındaki ürün standart propan silindirleri üzerinde çalışır. Ayrıca cihaz bir tencere ve bir tava ile birlikte gelir ki bu da ocak için idealdir. Aynı zamanda bu ekstra ürünler ihtiyaç duyulmadığında cihazı darbelerden koruyan bir kılıf görevi de görebilirler. Genesis'in fiyatı ise iki yüz altmış dolardan başlıyor. Raptor X C. Raptor X C, Türk şirket Hunter Nature Caravan'ın en yeni ürünüdür. Bu kompakt görünümlü trailerin içinde konforlu bir konaklama için ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz. Ayrı bir yatak odası, yemek alanı, mutfak ve izole bir banyo. Aracın arkasındaki sürgülü bölme ise gerekli durumlarda bir ek alan yaratıyor. Böylece Raptor X C, tam teşekküllü bir aile kamp aracı kapasitesini ve kompakt bir trailerin avantajlarını bir araya getiriyor. Hunter Nature Caravan, geliştirme aşamasında dayanıklılık ve güvenilirlik konularında ünlü Amerikan ve Avustralyalı şirketlerin kullandığı teknolojilerinden ilham aldı. Böylece Raptor X C, çelik bir şasi, bağımsız süspansiyon ve çok katmanlı alüminyum gövdeyle donatıldı. Escape M dört. Üretici firma bu çadırı benzersiz kılmak için birçok ayrıntı üzerinde çalıştı. Ürünün en öne çıkan özelliği ise esnek ayarlanabilir şekli. Escape M dört tamamen kapalı, izole bir alana veya tam tersine bol güneş ve havayla dolu küçük bir tente olarak kullanılabilir. Çatıdaki şeffaf ekler doğal ışığın içeri girmesine izin verir ve bu sayede sıcak çadırınızdan ayrılmadan yıldızlı gökyüzünü izleyebilirsiniz. Bir diğer yandan yerleşik zemin ve tente suyun çadırın içine girmesini önleyecektir. Aynı zamanda Escape M dört bol miktarda iç ve dış cebe de sahip. Ürünün fiyatı üç yüz dolardan başlıyor. Basecamp. Amerikan şirket Harvard bir S U V'nin bagaj bölümünü genişletmek ve aracı dış mekan kullanımına uygun hale getirmek için bir yol geliştirdi. Basecamp, arabanın çatısına kurulur ve bir asansör gibi çalışır. Açıldığında iç mekan işlevsel alanlara bölünür. Alt kısım eşya depolamak için, üst kısımsa ilave yatak eklemek için uygun bir hale gelir. Bir diğer yandan ürün katlandığında sadece yirmi santimetre yüksekliğindedir ki bu da arabanın boyutunu pek etkilemediği anlamına geliyor. Son olarak arabanızı bu şekilde donatmanız tam on dört bin dolara mal oluyor.
Quiet Light Quick Cabin. Amerikan şirket Quiet Light birkaç saat içinde gerçek bir ev inşa etmenizi sağlayan yeni bir sistem geliştirdi. Bu küçük tek katlı bina hafif modüler panellerden bir araya getirilmiştir. Panelleri normal veya elektrikli bir tornavida ile birbirlerine bağlayabilirsiniz. Bitmiş kabinin boyutuysa üçe üç metredir ve koni şeklindeki çatı sayesinde içeride dik durabilmenize olanak sağlayan iki buçuk metrelik bir boşluk bulunur. Pencereli birkaç modül sayesinde ışıktan yana da sorun yaşamazsınız. Son derece işlevsel sallanan kapıyı da unutmayalım. Son olarak bu paneller sağlamlık ve iyi yalıtım sağlayan özel bir köpükle doldurulmuştur. Ürünün fiyatı yedi bin beş yüz dolardan başlıyor. Terra. Bu cihaz sayesinde yoldayken elektrik konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak. Çinli şirket yetmiş My Technology tarafından geliştirilen Terra bir mini elektrik santralidir. Ürün iki saatlik kısa bir şarjdan sonra bin kilowatt saate kadar dağıtım yapabiliyor. Bu bir blender'ı üç saat, bir mini buzdolabını on dört saat veya bir elektrikli fanı yirmi bir saat çalıştırmak için yeterlidir. Ayrıca Terra sayesinde altmış dört saat boyunca ışıkları açık tutabilecek ya da kahve makinenizde otuz ila kırk beş fincan kahve yapabileceksiniz. Aynı zamanda cihaz kompakt bir boyuta sahiptir ve çalışmayı daha da uzatan güneş pilleriyle çalışabilir. Hydrapa Expedition sekiz L. Amerikan şirket Hydrapa, kamp için pek uygun olmayan geleneksel şişelere bir alternatif sunuyor. Expedition sekiz L, su taşımaya yarayan iki galonluk kapasiteye sahip bir kaptır. Kabın tutacağı taşımayı kolaylaştırır ve iki iç bölücü sayesinde denge sorunları da yaşamazsınız. Kabın kendisi nispeten küçük, hafif ve yumuşak olsa da son derece dayanıklı bir malzemeden yapılmıştır. Ayrıca geniş gövde sayesinde hızlı bir şekilde su çekebilir ya da dökebilirsiniz. Bir diğer yandan kapaktaki delik sayesinde bu ürüne bir musluk bile takabilirsiniz. Rapid Rope. İp oldukça kullanışlı bir yürüyüş eşyasıdır. Ancak bu eşya her zaman yanınızda taşımak için uygun olmayabilir. Rapid Rope bu sorunu kolayca çözebiliyor. Bu ürün içinde otuz altı metrelik ip bulunan bir dispenserdir. Rapid Rope çok az yer kaplar ve kapağına yerleştirilmiş bıçak sayesinde bir ip parçasını hızlı ve kolay bir şekilde doğru uzunlukta kesmenizi sağlar. Bunlara ek olarak denemeler Rapid Rope'un kırk beş kilogram ağırlığa kadar dayanabileceğini göstermiştir. Septem. Son olarak sizlere açık havada yemek pişirmeyi yepyeni bir düzeye çıkaracak bir cihazdan bahsedeceğiz. İngiliz Septem Studio şirketinin geliştirdiği Septem, titanyumdan yapılmış portatif katlanabilir bir ızgaradır. Bu malzeme doğal olarak yüzeyde mikrop oluşumunu engeller. Septem, kavurma, ızgara ve hatta kamp ateşinde kaynatma işlemlerini çok daha kolay bir hale getiriyor. Ayrıca üretici firma bir kişilik ya da dört kişilik olmak üzere iki farklı model sunuyor.
yüz doksan sekiz ve üç yüz doksan gram ağırlığındaki bu ürünlerin fiyatları otuz altı ve elli iki dolar.